Hey!
Ancuma ne anırıp duruyorsun lan çarşının ortasında?
Anırmıyorum be ya. Racon kesiyor. Bundan sonra mahallenin raconu benden sorulur. Bu yüzüğe biat etmeyen esnaf artık ekmek yiyemez, haberiniz olsun.
Oğlum yüzükle racon kesilmez, nikah kıyılır. Benim asabımı bozma, buradan bir çakarım sana yeri öpersin vallahi ha.
Ne oluyor ya? Şşt, yeri öptürün bakalım şuna bir. Meraklı madem bir kendine gelsin. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Mevzu yüzük mü? Al bende de var yüzük. Bak, bak. Hatta ben bunu arada bak böyle döndürüyorum. Ne oluyor? Bu yüzük böyle içeri dönüyor. Böyle içeri, böyle döndürüyorum, böyle yapıyor. Hadi! Oğlum dua edin bak yeni doğmuş bebeğim var. Yoksa ikinizi de komaya sokardım burada ha. Patronuma da söyle gelsin alsın bunu benden. Hadi.
Şu mu dükkan?
Evet baba. Beyler, tamam sakin.
Benim yeğenlerimi pataklayan adam sen misin?
Sen de büyük şefsin ha. Tüm bu curcuna onun için miydi? Benim ne olacak? Rövanşa mı geldin?
Konuşmaya geldim.
Buyur konuş.
Nedir mesele?
Mesele yok. Mesele kapandı. Cuma bizim kaç yıllık esnaf arkadaşımızdır. Ama senin yeğenleri yanına takmış, mahallede posta koymalar, racon kesmeler. Yok efendim bu yüzüğü öpeceğiniz, bana biat edeceksinizler. İki tokadı hak etti yani. Mevzu bu.
Ama evveliyatı var, değil mi? Burada Cuma'yı dövmüşler.
Hak etti ya. Hak etti sonuna kadar ya. Tamam beyler, alo, alo. Tamam ya. Konuşuyoruz.
Adamın gururunu incitmişler. Ne yapsın? Keser tabii raconu. Yeğenlerimi ben gönderdim. Benim bir can borcum var Cuma'ya.
O iş öyle değil. Cuma odaya hak etti. At yarışı için milletten para topluyor. Parayı cebine atıyor. Ondan sonra kupon tutunca da kurduğu tezgah ortaya çıkıyor. Mahalleli de bunu bir güzel dövüyor. Mevzu bu.
Doğru mu oğlum?
Doğru baba. Doğru tabii ya. Doğru tabii ya. Tamam tamam beyler, tamam. Sakin.
Anlaşılan Cuma zıvanadan çıkmış. İyi bir ders olmuş ama.
Vallahi bizde hasımlık yoktur. Dayak dediğin